Merhaba dostlar. Bu videoda hedef kitlenizin farkındalık düzeyine göre nasıl pazarlama stratejileri geliştirebilirsiniz onu ayrıntılı bir şekilde değinmiş olacağım. İster ürün satın, ister hizmet satın, mutlaka hedef kitlenizin farkındalık düzeyine göre pazarlama stratejilerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Şimdi gelin ekranıma geçelim ve oradan daha ayrıntılı bir şekilde devam edelim. Bu videoda hedef kitlenizin beş tane farkındalık düzeyinden bahsedeceğim. Genel farkındalıkla başlayalım. Genel farkındalık sorunun hiçbir şekilde farkında olmayan bir hedef kitle. Bu hedef kitleye sorunların önemini ve çözümünü vurgulayarak dikkat çekmeniz gerekiyor. Örnek, ben kablolu kulaklık kullanıyorum. Bluetooth kulaklıkla alakalı hiçbir bilgim yok. O sorunun farkında değilim. Karşıma bir reklam çıkıyor ve diyor ki gel bu Bluetooth kulaklığı yüzde seksen indirimle satın al. Bir kere ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu sorunun farkında değilim. Bu benim için tam olarak hangi faydayı sağlayacak? Benim önce kendi sorumun farkına varmam gerekiyor ki bunu alabileyim. Bu yüzden önce genel farkındalığa, sorunlarının önemini ve çözümünüzü vurgulayarak dikkatlerini çekmeniz gerekiyor. Sorunlarının farkında olan hedef kitleye ise empati kurarak sorunlarını anladığınızı ve bir şekilde çözümü sunarak bağ kurmanız gerekiyor. Bu insanlar sorunlarının farkında fakat o sorunu nasıl çözeceklerini net olarak bilmiyorlar. Onlarla empati kurmanız, sorunlarını gerçekten hissettirmeniz ve bu noktada da çözümünüzü onlara sunmanız gerekiyor. Üçüncü aşamada çözümün farkında olanlar. Yani bir şekilde Bluetooth kulaklığın ne kadar değerli olduğunu biliyor, kendisi için ne kadar iyi çözümler sunacağını biliyor ve bu insanlara nasıl hitap etmeniz gerekiyor? Yani ürün veya hizmetinizin farkında olan, onlara nasıl bir çözüm sağlayacağının farkında olan hedef kitleye aynı şekilde ürününüzün sorunlarını nasıl çözeceğini ve ürününüzün avantajlarını ayrıntılı bir şekilde anlatmanız ve bu şekilde onları etkilemeniz gerekiyor. Peki ürünün farkında olan hedef kitleye nasıl seslenmemiz, nasıl hitap etmemiz gerekiyor? Ürün veya hizmetimize hakim olan hedef kitleye ise ürünün önemli özelliklerini ve pratik kullanımını vurgulayarak onu ikna etmemiz gerekiyor. Bu aşamada ayrıntılı bir şekilde ürünümüzün özelliklerinden bahsedebiliriz. Çünkü bu kişi artık ürünün farkında, bu ürünün özellikleriyle onu ikna edebiliriz artık. Beşinci aşamada ise çok önemli burası, rakiplere göre avantajlar. Bugün sizinle birlikte aynı ürün veya hizmeti satan yüzlerce marka var. Rakiplerinize göre avantajlarınızı net bir şekilde hissettirmeniz gerekiyor bu hedef kitleye. Her şeyin farkında bu insanlar, bütün markaların farkında, yani ürünün farkında, sağladığı özelliklerin farkında, kendi sorununu nasıl çözebileceğinin farkında. Burada bir karar vermesi gerekiyor müşteri. Karar vermesinde etkili olabilecek faktörlerden bir tanesi de ürünün rakiplere göre üstünlüğünü net bir şekilde hissettirmeniz gerekiyor ve ne kadar güvenilir olduğunuzu somut örneklerle Ona yansıtmanız gerekiyor. Bu şekilde güven kazanabilir ve onu kendi müşteriniz haline getirebilirsiniz. Özet olarak ne yapmış olduk? Hedef kitlemizin farkındalık düzeylerine göre özelleştirilmiş mesajlarla hedef kitlemi etkili bir şekilde yakalamaya çalıştık. Ürün veya hizmetimizi doğru bir şekilde pazarlamaya ve tanıtmaya çalıştık. Şöyle ki az önce söylediğim örnekteki gibi biz eğer ki hedef kitlemizin farkındalık düzeylerine göre, yani burada beş tane farkındalık düzeyine göre içerik üretirsek ve buna uygun bir şekilde reklam kampanyalarını yürütürsek, bir önceki videoda anlattığım gibi funnel stratejisini uygularsak çok daha başarılı kampanyalar, çok daha başarılı reklam stratejileri geliştirebiliriz. Bu videoda hedef kitlenin farkındalık düzeylerine göre nasıl pazarlama stratejileri geliştirebilirsiniz, onlara değindim. Bir sonraki videoda farklı stratejilerle karşınızda olacağım. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.